Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen dersi işleyeceğiz. Basit elektrik devreleri konusu. Günlük hayatımızı kolaylaştıran pek çok alet elektrikle çalışır. Bu aletlerden buzdolabı, ütü gibi aletler şehir elektriğini kullanırken cep telefonu, saat, kumanda gibi aletler ise taşınabilir güç kaynaklarını kullanır. Bilgi: elektrik ile çalışan bütün cihazlarda mutlaka bir devre vardır. Basit elektrik Basit bir elektrik devresi pil, pil yatağı, anahtar, duy, kablo ve ampulden oluşur. Devrenin çalışması için pil yatağı, duy ve anahtar şart değildir. Ampul, devrede elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürür. Dönüştürerek ortamı aydınlatan elemandır. Devreye elektrik enerjisini sağlar. Artı ve eksi olmak üzere iki kutbu vardır. Kablonun bir ucu artı kutbunu, diğer ucu ise eksi kutbunu kutbunu kutbuna bağlanır. İki devre, bir devre de birbiriyle uyumlu olduğu sürece birden fazla pil veya ampul kullanılabilir. Kablo elektrik enerjisini diğer devre elemanlarına ulaştırır. Dış kısmı tehlikelerden korunmak için plastik ile kaplıdır. Devreyi açıp kapatmayı sağlar. Anahtar ise anahtar açık ise elektrik geçmez. Ampulün takıldığı bölümdür. Ampulün sabit durmasını sağlar. Pil yatağı pillerin yerleştiği bölümdür. Pillerin sabit durmasını sağlar arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Ay, sayfa ilerlettim. Evimizdeki elektrik devreleri. Evimizdeki lambayı açmak için elektrik düğmesine bas basarız. Elektrik düğmesi devredeki anahtar görevini görür. Ayrıca anahtar ile ampul arasında bağlantı sağ bağlantıyı sağlayan kablolar duvarın altında saklanmıştır. Basit elektrik devresinde elektriği pilden sağlarız. Evimizde ise şehir elektriği kullanırız. Elektrik devresi neden çalışmaz? Devrenin çalışması için pil, kablo ve ampul mutlaka olmalıdır. Pil ve ampul arasındaki bağlantı doğru yapılmış olmalıdır. Pil tükenmemiş, ampul çalışıyor ve kablo hasar görmemiş. Arkadaşlar şu resmi göstereyim size. Şu resimdeki gibi olamaz. Pil ve e, düzgün konumlanmalıdır yani. Arkadaşlar pardon. Şu resimdeki gibi mesela e, kablonun bir ucu. Çünkü devreye sağlayacağı için bu şekilde olamaz.
Devrenin çalışması için anahtarın kapalı olması gereklidir. Anahtar açıksa devre tamamlanmamış olur, ampul ışık vermez. Anahtar açık, devre çalışmaz. Anahtar kapalı, devre çalışır. Pil yatağı kullanıyorsa pillerin kutupları yanlış bağlanmış olabilir. Duy kullanıyorsa ampul tam oturmamış olabilir. Pil yatağı ve duy bozuk olabilir. Bağlantı kablosu bir yerde kopmuş olabilir. Kop Pilin gücü devreyi çalıştırmaya yetmiyor olabilir. Pilin gücü gerektiğinden az veya fazla olursa devre çalışmaz. Elektrik Elektrik hayatımızı kolaylaştırır. Manın yanı sıra dikkatli kullanılmadığı yangınlara, kullanılmadığında yangınlara, yar, yaralanmalara, hatta ölümlere bile sebep olabilir. Evet arkadaşlar, etkinliğe geçiyoruz hemen. Hemen. Aşağıda verilen basit devreleri çalıştırıp çalışmamalarına göre işaretleyiniz. Ee, arkadaşlar devre burada çalışır. Düzenli bir devre kurulmuş, devre çalışır. Çünkü ee, elemanlar elemanlar düzgün konumlanmış. Düzgün konumlanmış. Konumlanmış. Ee, arkadaşlar burada devre çalışmıyor. Hemen neden dikkatinizi çekeyim? Kablo kopmuş. Çünkü kablo kopuk. Kablo kopuk. Kopuk. Ee, arkadaşlar burada anahtar açık. Devre çalışmaz çünkü anahtar
E bu nereden?
açık. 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 Ee, devre devre çalışır. Çünkü düzgün. Düzgün. Arkadaşlar burada iki tane pil var.
Arkadaşlar ben
Onu duyuyorum. Neden iki tane pil olduğunu sorarsanız arkadaşlar bu bir şey değil. Hatta bilgiyi de hatırlarsanız arkadaşlar. Şöyle bir devre bir devrede birbiriyle uyumlu olduğu sürece birden fazla pil veya ampul kullanılabilir. Sorulara geçelim arkadaşlar. Yukarıda devre elemanlarının hangi seçenekte doğru verilmiştir?
Evet arkadaşlar, bugün de sizlerle benim de benim isim bana Ne şey yatırdı?
Verilmiştir. Bağlantıyı sağlarım. Kablo. K kablo olacak arkadaşlar. Anahtar ve duyu çıkarıp. Elektrik kaynağıyım. Pil.
Elektrik vardı.
Pil zaten arkadaşlar. Hemen cevap çıktı.
Elektrik altını. Elektrik ya. Arkadaşlar.
Elektrik bağlantısının kesilmesini kontrol eder. Elektrik devresinin anahtarın karşılığıdır. Evet. Elektrik devresinin çalışması için mutlaka bulunması gerekir. Hayır. Hangisi doğrudur? Ee, üç olan şıkları elediğimize göre bir ve iki oluyor. Pil, anahtar, ampul, duy. Aşağıdaki ve devrelerinden kaç tanesi çalışır? Pil, anahtar, ampul, duy. Size çalışır mı? Kablo yok arkadaşlar. Kablo, pil, anahtar, ampul. Çalışır mı? Evet, bu çalışır. Pil, ampul. Bu çalışmaz. Kablo, anahtar, duy. Bu da çalışmaz. bir. A.
Bir, iki, üç, dört.
Elektrik devresinin çalışması için anahtarın kapalı olması gerekir. Evet, elektrikle çalışan bütün cihazlarda bir elektrik devresi vardır. Evet, bütün elektrikli cihazlar şey elektriği çalıştırılabilir. Hayır. Ee, ilgili doğru cevap vermiştir. Nil ve Alp. Nil ve Alp. Arkadaşlar. Ampul bozum kaç tanesi devrenin çalışmamasına? Evet. Evet, birincisi olur. Pil yanlış bağlanmış olabilir. Evet. Bağlantı kabloları kopmuş olabilir. Pilin gücü yeterli olmayabilir. Arkadaşlar hepsi de olabilir. Arkadaşlar son dört sorumuz kaldı. Onları da yapıp bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi yapılırsa elektrik devresi çalışır? Anahtar kapatılmalıdır. Evet. Zaten arkadaşlar cevap çıktı. A. Pil ile ampul arasında bağlantıyı sağlar. Bu nedir arkadaşlar? Pil ile ampul arasındaki bağlantıyı sağlar. Bu kablo. Arkadaşlar yani kabloyu eleyelim. Ampulün takıldığı elemandır. Duy. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştürür. Ampul cevap pil yatağı. Hemen sekizinci sorumuz. Pillerin artı eksi kutupları vardır. Evet. Yukarıda kaç tane elektrik baş elektrik başka enerjilere dönüştürülebilir. Isı enerjisine dönüştürülebilir. Anahtar açıksa devre de açıktır. Hayır. üç yanlış arkadaşlar. O yüzden bir ve iki cevabımız A.
Dokuzuncu soru. Aşağıdakilerden hangisi verilen devrelerin çalışma nedenlerinden biri değildir?
Nere?
Kablo kopmuş, kablo kop, bağlantı kablosu kopuk.
Nere var?
Evet. Ee, pil açık, devre devre anahtarı açık. Evet. Burada pil yanlış, devrede pil yok. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu soruyu size bırakıyorum. Sizce yukarıda devrelerde ampul ışık veriyorsa, yeşil daire ışık vermiyorsa kırmızı daire işaret. Aşağıdakilerden hangisi rakamlar soldan sağa hangi sayıyı oluşturur? Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu soruyu size bırakıyorum. Kendinize